Haydi.
Gidin.
Haydi bismillah. Ya Allah. Haydi.
Dikkat edin.
Haydi.
Dikkat edin. Haydi Allah.
Hele bu başımıza gelenler Böri obasında olsaydı hepsinin derisini yüzerdim. Sultana dua etsinler ama ben onlara ne yapacağımı bilirim.
Onlar bizim can yoldaşlarımız. Elbet hatalarının farkına varacaklar.
Atsız Bey haklı. Yaptıkları canımızı yaktı. Lakin yapacak bir şey yok. İslam birliği için yola çıkmışken kardeşlerimizden geçemeyiz.
Deli, deliyi görünce anlar. Sultanın bu tertibi gönül teline değecek. Karategin dedi dersiniz.
Bunlar bizim askerler.
Ne ola ki?
Allah'ım benim canımı al. Onlara sahip çıkamadım. <laughs> Allah'ım. Bana bu acıyı niye yaşattın? <laughs>
Hele hacı kafilesi. Yaralılar var.
Allah'ım benim canımı neden almadın? <laughs> Onlara sahip çıkamadım. Koruyamadım onları. <laughs> Koruyamadım.
Yine de sultanla gitmek mi gerekirdi? Hata mı ederiz acaba?
Bu sefer hata eden sultan. Biz değiliz. Minberi alıp Mute'ye gitmek ne demek? Bu ne kazandıracak bize?
Siz ne vakittir emir sorgular oldunuz?
Bizler yanlışa iştirak etmemeyi sultanımızdan öğrendik.
Sultan baştan ayağa yanlışa bulandı dersiniz. Öyle mi?
Etmeyin Şemsi Sultan. Basmayın damarımıza.
Sen beni Karakuş'la birlikte Eyle'den kurtarmakla yanlış mı etti dersin Gökbörü?
Lütfetti elbette. Lakin mevzu başka. Dava Kudüs davası.
Sultan Selahaddin bunu bilmiyor mu sizce?
Musul'da olanlardan beri unutmuş gibi görünüyor Şemsi Hatun. Haçlılarla yaptığı barış, sonrasındaki suskunluğu, her şeyden ele tek çekip
Neden yaptı peki bunu Fazıl?
benim başım gitmesin diye, Müslüman kanı dökülmesin diye. Lakin benim başım bu yola fedayken, başı bozuklara kılıçla diz çöktürmek mümkünken bu vazgeçişi kabul etmek mümkün değil Şemsi Hatun.
Yazıklar olsun size. Hepinize acıyorum. Siz sultanınızı yalnız bırakarak sözünüzden döndünüz. Demek Selahaddin Kudüs'e yürüse ilk zorlukta sırt çevirecektiniz ona. Bir tekiniz, bir tekiniz bir an olsun. Sultan Selahaddin bizim göremediğimizi görmüştür diyemedi. Bu da bir imtihandı. Hepiniz kaybettiniz.
Şevbek Kalesi'nin mesuliyetindeki mevkide Şatilyon'un birliği saldırdı. Hiçbir şey yapamadık.
Sayram. Allah'ım sen bize dayanma gücü ver.
Bu uğurda can vermeye yemin etmişiz. Gayrı dönmeyiz.
Yeminim olsun onların etlerini lime lime etmeden bana ölüm yok gayrı.
Abi. Abi bir şey söyle kurbanına.
Bu acının altından nasıl kalkacağız? Bize ne yaptılar abi? Ciğerim yanar. Nefesim kesilir. Ne ettiler bize? Anamızı, hatunumu, yoldaşlarımızı mübarek yola revan olmuşlarken. Abi, bir şey de abi. Bir şey söyle abi. Bir şey de.
Cenazelerimiz Şam'a gidecek. Vazifemize döneceğiz.
Delirdin mi sen abi? Canlarımız katledilmiş. Anam gitmiş, hatunum gitmiş. Sen neyin vazifesinden bahsedersin?
Sor, bitti. Ardımla saf tutanlarla cenk vaktidir. Döktükleri kanların hepsinin intikamı alınacak. Eğer şimdi yolumuzdan vazgeçersek onlar kazanır. Acımızı içimize gömeceğiz ki öfkemizi diri tutsun. Baybora! Derhal Şam'a gidin. Kadı Fazıl'a söyle. Defin işlemlerini başlatsın.
Emrin olur sultanım. Ağzından çıkanı kulağın duyar mı sen abi? Anamızı, sevdiğimi toprağa ben vermeyeceğim öyle mi? Onları böyle gönderip beni bir meçhule mi çağırırsın?
Herkes vazife başına, haydi!
Börü Bey, ben de seninle geleceğim.
Hele Atsız Bey, bu nasıl haldir? Sultan anasını defnetmeye bile gitmez.
Bu hal başka haldir Karatek. Sonu nereye varacak göreceğiz.
Hadi! Hadi! Hadi yüklenin!
Haydi, toparlanın haydi.
Haydi bismillah.
Hadi davranın. Ne oldu? Ne bu hal?
Kervanı basmışlar. Herkesi kılıçtan geçirmişler. Bahadır, Tahire Hatun, Fatma Valide. Hepsi şehit düşmüş.
Sultanım. Aman yarabbi. Validem.
Kim? Hangi itin soyu yapmış bunu?
Şatilyon.
Cenazeler nerede?
Şehre getiriyorlar.
Sultan haber.
Sultan vaziyetten haberdar. Naaşların Şam'a getirilmesini o emretti.
Öyle yok. Yok kaya gibi saplanmış çıkmıyor.
Bu teker buradan çıkacak. Haydi.
Hadi.
Hadi bir.
Dediler ki Sultan Selahaddin olmaz bir yolu geçiyor. Dediler ki bu yol geçilmez. Ben de dedim o dipsiz kör kuyulardan çıkmış, uçsuz bucaksız toprakların sultanı olmuştur. Onun yardıma değil, yoldaşa ihtiyacı vardır.
Sultanım, üç deyince. Bir, iki, üç.
Kabul buyurursanız Mayıs'la birlikte yolunuza yoldaş olmaya, yürüdüğünüz yolun tozunu yutmaya geldik.
Yolun çağırdığını kabul edip etmemek benim haddime değil. Var olun.
Haydi. Haydi.
Haydi.
Haydi. Haydi.
Hadi.